Polis memurunun mesajıyla haberim oldu. Polis memuru çocuğunuzun köpek tarafından ısırıldığını belirtti ve biz de acilen hemen hastaneye geldik. Oğlumun şu an sağ kalçada köpek ısırıkları var, kanama yapıyor. Artı sol el parmaklarında da yüzükler var, çizikler, yüzükler var. Hayati tehlikesi yok ancak kuduz aşısı sokak köpeği olduğu için kuduz aşısı tedavisi uygulandı. 2 doz burada yapıldı, 3 doz da ara ara günlerde yapılacak. Eldeki çizikler için, yaralar için de ayrı bir krem tedavisi uygulayacaklar. Şu an bu benim başıma geldi ama başkasının da başına gelmesini hiçbir zaman arzu etmem. Sokak köpekleri aşırı şekilde başıboş dolaşıyor. Yetkililerin bu konu hakkında duyarlı olmasını ve gerekli önlemleri alınmasını rica ediyorum. Artı parklarda, bahçelerde başıboş gezen köpekler var. Çocukların ve insanların yaygın olduğu yerlerde bu tarz önlemler alınırsa herkes için faydalı olacağına inanıyorum.